Arkadaşlar, denge ünitesinin son videosunu sizlere çekiyorum. Soru çözümü şeklinde yapıyorum. Birinci sorumuza bakacak olursak belirli bir sıcaklıkta 1 litrelik bir kaba ikişer mol X2 ve Y2 gazları konulmuş. Tepkimemizi yazalım şöyle. Ve buradan 2XY gazı oluşuyor. Bu tarz sorularda başlangıç tepkime ve dengenin kısaltmalarını yapalım. BTD şablonu diyorum ben buna. İkişer mol bunlardan var. Tepkime dengeye geldiğinde kapta 0,8 mol X2 gazı bulunuyormuş. O halde X2'den 1,2 mol harcanıyor demektir. Başındaki katsayılar Y2 ile aynı olduğu için buradan da 1,2 mol harcanıyor demektir. Burada ise 2 katı olduğu için 2,4 mol oluşuyor anlamına gelir. Denge anındaki maddelerin mol sayıları bu şekildedir. Kabın hacmi 1 litre olduğu için direkt 1'e bölümü bu maddelerin derişimlerini ifade eder. Peki tepkimenin denge ifadesi, derişime bağlı denge ifadesini ise XY'nin karesi X2'nin derişimi çarpı Y2'nin kendisi şeklinde yazıyoruz. Tepkimeye bakarak. Yerine koyduğumuzda şöyle bir işlem çıkıyor ki işlemi yaparsak cevabımızın 9 olduğu geliyor. Diğer bir soruya baktığımızda bu tarz grafikli sorularda dikkat etmemiz gereken nokta neye ne grafiği olduğu, mol sayısına zaman grafiğiymiş ve aşağı doğru gidenlerin girenler, yukarı doğru çıkanlar ise ürün olduğunu bilmemize fayda var. Tepkimeyi yazdık. X artı Y hepsi gaz fazında olduğu için sıkıntı yok. Gene burada başlangıç tepkime denge diyelim. Başlangıçta X'ten 1 mol, Y'den 0,8 mol, Z'den yok. Denge anında X 0,6'da durmuş, Y 0,2'de durmuş, Z ise 0,4 mol oluşmuş. O halde buradan 0,4 oluşuyor. Buradan 0,6 mol harcanmış. Buradan ise 0,4 mol harcanmış. Şimdi buraya çok dikkat etmekte fayda var. Çünkü X'in başındaki katsayısı kaç ya da Y'nin Z'nin bilmiyorum. Sadeleştiriyorum. Tepkimeye giren kısmına bakarak sadeleştiriyorum. 2, 3, 2 oluyor. Demek ki X'in başında 2, Y'nin başında 3, Z'nin başında 2 vardı ifade ediyorum. Sorunun püf noktası buydu. Geri kalanı Kc ifadesini yazalım. Z'nin derişiminin karesi bölü X'in derişiminin karesi Y'nin derişiminin küpü. Bakınız bu kırmızıyla yazdığım rakamlar üssü olarak geliyordu. O halde bize Kc değerini vermiş. Kap hacminin ne kadar olduğunu soruyor. Kc değerini şöyle yapalım. 500 bölü 9 eşittir.
0,4 hacmi bilmiyorum, V diyelim. Bunlar mol sayılarıydı. 0,4 bölü V'nin karesi bölü 0,6 bölü V'nin karesi çarpı 0,2 bölü V'nin kübü. Şimdi burada içler dışlar yapalım. Şöyle ki şunu şuraya, bunu da buraya çarpalım. Yani işlemimiz şöyle oluyor. 9 çarpı 0,4 bölü V çarpı 0,4 bölü V eşittir. 500 çarpı 0,6 bölü V 0,6 bölü V çarpı 0,2 bölü V 0,2 bölü V 0,2 bölü V. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Şu V'ler eşitliğin iki tarafında olduğu için götürelim. Bunun sıfırıyla bunların sıfırlarını götürelim. 4'ü 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 2, 6'yı 2'ye böldüm 3, 3. Sonra şu 3 kere 3 9, 9'u götürelim. Sonra 2'ye bölelim. Buralarda 1 kalsın. Buralarda ise 0,1, 0,1. İşlemimiz şuna döndü. Aşağısı 3 tane V'nin çarpımı V küp oldu. Burada ise 500 çarpı 0,1 çarpı 0,1 çarpı 0,2 oldu. Bunu da şöyle yazabiliriz. Şuraya yapayım. V küp eşittir 500 çarpı 1 bölü 10 çarpı 1 bölü 10 çarpı 2 bölü 10. Şu onların sıfırlarıyla 500'ü götürelim. 5 kere 2 10 gelir. 10'u 10'a bölümde 1 gelir. Buradan V'yi 1 litre buluruz. Soru için doğru cevap 1. Biraz işlemi uzun. Kusura bakmayın, rakamları gıcık tutmuşum. Ama önemli olan burada püf noktası şu kırmızıyla soruların başındaki katsayılar diye ifade edelim. Diğer soruya gelecek olursak, kapalı bir sistemde gene eşit molde A ve B gazları başlatılıyor. Ve bu tepkime sabit sıcaklıkta dengeye ulaştığında kapta 0,2 mol AB gazı bulunuyormuş. Şimdi biz her zamanki gibi gene tepkimemizi yazalım. Şimdi başlangıç tepkime denge diyeceğiz. Bu şablonumuzu kurduktan sonra başlangıçta eşit molde diyor. X, X mol alalım ve dengeye ulaştığında burada 0,2 mol oluşuyorsa demek ki burası da 0,2 mol oluştu. 2'ye 1, buradan 0,1 gitti. Buradan da 0,1 gitti. Burası x eksi 0,1, x eksi 0,1 oldu. Kc değerini vermiş. Hemen biz Kc değerini yazalım. AB'nin karesi bölü A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi. Kc değeri belli. 64 eşittir 0,2. Hacimler aynı olduğu için yazmaya gerek yok. 0,2'nin karesi bölü X eksi 0,1'in karesi oldu. Buradan karekökü aldığımızda 8 çarpı x eksi 0,1 eşittir 0,2 oldu. 8x eksi 0,8 0,2 8x eşittir 1. Bu da x eşittir 1 bölü 8 yaptı. Bu da bizi nereye götürür arkadaşlar? 1 bölü 8 cevabı hemen yapalım. 1'de 8 yok. 10'da 8 bir defa. 1 kere 1'in 1 ve geriye ne kalıyor? 2, 20'de 8 2 defa ve 0,125 yapıyor ki burada dizgi hatamız olmuş. Şunu şöyle yapalım. 0,125 diyelim. Soru için doğru cevap D şıkkı. Şimdi bu diğer soruya, son sorumuza çok dikkat edelim. Çünkü bu soruda bu soruya kadar olan kısımda hep BTD'yi kullandım. Bundan sonra ise farklı bir şablon kullanacağım. Nedir o? Soruyu önce bir okuyalım. 1 litrelik kapta 2 mol karbon monoksit ve 8'er mol kükürt trioksit, karbondioksit ve CO2 gazı bulunuyor. Bu gazları sabit sıcaklıkta tutmak istiyoruz. Kaptan 6 mol CO3 gazı çekilirse yeni kurulan dengede kaç mol CO2 gazı bulunur diyor. Baktığımızda öncelikle tepkimeyi yazalım. Karbon monoksit, kükürt trioksit, karbondioksit, kükürt dioksit. Öncelikle burada birinci denge diyoruz. Sonra çekme olduğu için çekme diyorum, tepkime diyorum ve ikinci denge. Bu tarz soruları böyle çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. BTT şablonundan birinci denge, bazen çekme yerine ekleme de denilebilir. Önemli değil. Ekleme deriz buraya, fark etmiyor. Şimdi 2 mol bundan, 8'er mol ise bundan varmış. Kabın hacmi 1 olduğu için ben hemen buradan bir Kc değeri bulabilirim. 8 çarpı 8 bölü 2 çarpı 8'den Kc değerimiz 4. Kc değerini sadece sıcaklık değiştirdiği için ikinci dengede Kc değeri değişmeyecek. Bir miktar demiş ne kadar? 6 mol. 6 mol çekelim. Şimdi Le Chatelier ilke prensibini uygulayalım. Dengede bulunan bir sistemi biz müdahale ediyoruz. Ne yapıyoruz? CO3 gazını çektim. Bunun derişimi azaldı. Sistem bunu arttırmak isteyecektir. Buraya doğru gelecek. O halde buralardan X mol gidecek tepkime. Bu şekilde reaksiyon verecek. Bunlardan ise X mol oluşacak. Denge anında ikinci dengede 2 artı X, 2 artı X, 8 eksi X ve 8 eksi X oluştu. Hacim 1 olduğu için gene aynı. Kc eşittir 4 eşittir 8 eksi X'in karesi bölü 2 artı X'in karesi. İşleme yapalım. 2 çarpı 2 artı X 8 eksi X olur.
4 artı 2x 8 eksi x olur. X'i buraya alalım. 3x 4 oldu. X eşittir 4 bölü 3. Bana ne soruyor soru? Kaç mol SO2 gazı bulunur? 8 eksi x'ti. 8 eksi 4 bölü 3'ten 3 kere 8 24 eksi 4 20 bölü 3 bizim için doğru cevap. Yani E şıkkı bizim için doğru oldu. Evet, denge ünitesini elimden geldiğince tecrübemi ve bilgimi sizlerle paylaştım. Elimden geldiğince gene çeşitli sorular çözmeye çalıştım. Umarım faydalı olur sizlere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sayfamı takipte kalmayı unutmayalım lütfen. Videolarımızı da izledikten sonra beğenmeyi de unutmayalım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.